Kokmaz sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, yine benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Çıktık açık alınla, on yılda her savaşta, on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Demir Cumhuriyeti göğsümüz tun siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Evet arkadaşlar, Maltepe Cumhuriyete, laikliğe, demokrasiye sahip çıkıyor. Maltepe bir numara İstanbul'da, Maltepe bir numara. Adın yazılacak mücevher taşa, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.